seçici geçirgen, yarı geçirgen bir yapıdır. İki tabakalı fosfolipitten oluşmuştur. Çift lipid, fosfolipid tabakası akıcı olup sürekli hareket halindedir. Üzerinde madde alışverişini sağlayan porlar bulunur. Hücre zarı seçici geçirgendir. Bir molekülün zardan geçip geçemeyeceği ya da ne kadar kolaylıkla geçebileceği molekülün ve hücrenin özelliğine bağlıdır. B. Hücre zarının görevleri, madde alışverişini sağlar. En önemli görevidir, hücreyi dıştan sarar. Dış etkilerden korur. Hücreyi dağılmaktan korur. Hücreye şekil verir. C. Hücre zarının yapısı, hücre zarı protein, lipid ve karbonhidrat moleküllerinden meydana gelmiştir. Bu moleküllerin genellikle zarda bulunma miktarları, protein, yüzde elli beş, büyüktür lipid, yüzde kırk iki, büyüktür karbonhidrat, yüzde üç şeklindedir. Hücre zarı ile ilgili geçerli olan model bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Singer, Singer ve G. Nicholson, Nicholson tarafından geliştirilmiştir. Akıcı mozaik zar modeli olarak açıklanan bu modelde zarın yapısında iki sıra halinde fosfolipid tabakası bulunur. Fosfolipidlerin suyu seven, hidrofilik, baş kısımları dışta, suyu sevmeyen, hidrofobik, kuyruk kısımları ise içe doğru yerleşmiştir. Lipid tabakası sürekli hareket halindedir ve akıcı bir durumdadır. Zara esneklik sağlar. Zardaki protein molekülleri lipid tabakalarının arasına gömülüdür ya da yüzeyinde bulunur. Singer ve Nicholson zarla ilişkili proteinleri yüzeysel ve iç protein olarak sınıflandırmışlardır. İç proteinlerin çoğu zarın iki yanında açık kısımlar bulunacak biçimde lipid tabakayı bir baştan bir başa geçerek kanallar oluşturur. Bu proteinler zardan madde geçişinde rol alır. Proteinlerin sayısı ve dağılımı hücreden hücreye farklılık gösterir. Glikokaliks, glikoproteinler ve glikolipidler, hücrenin antijenik özellik kazanmasında, hücrelerin birbirini tanımasında, hücre yüzeyinin negatif yük kazanmasında, uyarıları algılayan reseptör oluşumunda, bağışıklık sisteminde önemli rol oynar. Glikokaliks tabakasının bozulması, hücrelerin kontrolsüz bölünmelerine, kanserleşmeye neden olur. Hayvan hücrelerinin zarında zara sağlamlık ve esneklik veren, steroid olan kolesterol molekülü de bulunur. Kolesterol, zarın ortalama bir akışkanlıkta olmasında tampon görevi yapar. Örneğin alkol veya çeşitli kimyasallarla zarın akışkanlığı artarsa kolesterol ile bu akışkanlık normal düzeyde tutulur. İkinci, zar lipidlerindeki doymuş yağ asitleri düz zincirlidirler, doymamış yağ asitlerinin kuyrukları ise kıvrımlıdır. Zar lipidlerindeki doymamış yağ asitlerinin kuyruklarında kıvrımlar arttıkça zarlar daha gevşek biçimde sıkışmaya başlar ve sonuçta daha akışkan olurlar. Üçüncü, zarların lipid bileşimindeki farklılıklar ve lipid bileşenini değiştirebilme yeteneği, zar akışkanlığının korunması için önemlidir.